Değerli arkadaşlarım, değerli abonelerim, Allah'ın selamı üzerinizden olsun. Ben şu an kara lahana saracağım. Lahana, kara lahana ile pazı karışığı. Ve pazileri karıştırmışım. İçini hazırladım. Zeytinyağlı değerli arkadaşlarım. Hiç soğan, karabiber, pul biber, benim sosum, bir yarım kaşık da biber salçası koydum. Zeytinyağı, nane, yeni bahar. Bunlar sadece zeytinyağı. Akşam pirzolam da var. Bir tabak da mantı yapacağım. Ramazan ayı işte bitiyor. Yavaş yavaş. Allah nasip ederse. İftara hazırlık. Az bir şey sumak da suyuna, kaynar suya koydum. O da şey için. Eşik. Ekmek için. Benimki etli yemiyorlar. Zeytinyağlı bak bu gece hepsini bitirirler ama etli yemiyorlar. Geçen etli yaptım. Allah kabul etsin, hepsini dağıttım. Yemiyorlar, ne yapayım?
Pazı da arasına girmiş. Bak pazı hemen dağılıyor. Kara lahana öyle değil. Kara lahana geç pişiyor bak. Allah'a emanet olun. Son halini size göstereceğim.